Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Obeyfendimen kanalıma hoş geldiniz. Yanımda bugün güzeller güzeli bayan hanımefendi Sera Hanım var.
Kadın.
Kadın.
Bayan değil, kadın.
Ayaz taktı ağzıma, kadın ol kadın ol. <laughs> Arkadaşlar önümde gördüğünüz üzere tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an birbirimize hazırladığımız sorular var Sera'yla.
Allah Allah.
Bu sorulardan ben sorduğumda mesela Sera bilemezse bir tane acılı kanat yiyecek. Kanadı da acılarını hani dışarıdan acılı kanat söylemedik. Burada bu manyaklar gerçekten ne acısı bulduysa üstüne koydular. Gördüm yani yaparken.
Ne oluyor lan?
Mesela bilemedin ya, yiyeceksin. Böyle bir tane ısırdım yeter yok. Bunu bitireceksin aldığını.
Allah Allah.
Böyle çatır çutur yiyeceksin. Okeysin değil mi?
Okey, yeriz yani.
Yiyeceksin. Tamam, bir kere ısırıp bırakmak yok.
Okey olmasam değiştirecek misiniz videonun fikrini?
Hayır. Abi şimdiden söylüyorum peşin peşin ağlama diye.
Niye okey misin diye soruyorsun bana. O zaman okey olmak zorunda bırakıldım. Demokratik hakkım elimden alındı.
Evet.
Lütfen benim için <laughs> adaletli olun, yorumlarda benim.
<laughs> Aptal ya. Hey, çok heyecanlandım ben.
Başlayalım. Evet, ben heyecanlıyım.
İlk ben başlıyorum o zaman kanal sahibi olup.
Yiyelim bakalım. Güzel gözüküyor çünkü.
İlk dövmemi ne zaman yaptırdım?
Adem, bunu bana hiç anlatmadın ki. Ya o kadar çok dövmesi.
Küçükken diyormuş.
Ya o kadar çok dövmesi var ki kırk elli tane dövmesi var ve bana saydırmadın, anılarını tek tek anlatmadın bile. Gidip komple kaplattırmışsın. Nereden bileyim şimdi ben?
Ben bilmem. Tamam, soruyu basitleştiriyorum. İlk dövmemi göster şu an bana. Benim ilk yaptırdığım dövmem. Bunu bilirsin yani. Bunu bilemezsen de.
Bu mu?
Bu mu? Son kararın mı?
Bence bu. Bir bakayım tekrardan. Bunu en son yaptırdın. Bunu mu yaptırdın yoksa ilk? Bence bunu yaptırmıştır. Ya da budur.
Son kararın olarak söyle.
Ama ilk, ilk boynuna mı yaptırmıştır, koluna mı? Gül yaptırmıştır. Hangisi daha eski? Elini yıkıyor.
Beyin bedava.
Bu, bu böyle. <laughs> Boy, boyun.
Son.
Evet.
Tamam, son kararın. İlk dövmem burada arkadaşlar. Hiç bakmadı bile sağa mı sola mı. Bunu biliyordum bu arada.
İlk dövmen olduğunu bilmiyorum bu arada ben.
Bu ilk dövmem benim. Bu sonrasında geldi. Üç, üçüncü falandır bu.
Ama yine yaklaşmışım.
Yaklaştın, tebrik ederim. Şimdi bir tane göm bakayım.
Ben sana zor soru sormazsam sen beni gör.
Çok iyi, hadi hadi, çok sevindim.
Şunu yiyeyim bari.
Acı mı?
Oğlum çok acı ya.
Yemin et.
Dilimin ucuna direkt geldi.
Ye ye ye, hızlıca hemen bitir onu. Ağzım sulandı.
Oo, su versenize.
<laughs> Ciddiyim bak.
Dilimin ucu.
Nerede varsan. Ciddi misin? Oğlum ne yapacağız? Bu böyle bitmez ki. Bütün soruları bilmek zorundasın o zaman. Bana ne bilseydin. Çok güzel kokuyor ya.
Ah. Ah.
Hadi bilemeyeyim de yiyeyim. Aşkım ciddi misin?
Ya of ya, bir de sorduğun sorulara bak bilemeyeyim diye. Ben sana bil diye sorular sormuştum.
Gör. Arkadaşlar güncelleme getiriyorum. En az soru bilen hepsini yer finalde. <laughs>
Tamam o zaman.
Tamam mı? Böyle bir ısırık mesela hepsini yiyecek.
Soruyorum o zaman. Uğurlu sayım kaç? Öyle adama böyle soru.
altı.
Yanlış bilemedin ya.
Kaç?
beş.
Ya beş ne, saçmalama, yalan söylüyorsun şu an.
beş ve sekiz uğurlu sayımdı, bilemedin.
Ciddi misin?
Evet. Hayır. Hayır.
<laughs> Bir de en küçüğünü almışsın sen var ya.
En küçüğünü almadım ya.
Evet buradaydı o. Ben, ona ben alacak. Benim elim pis mi?
Mıncıklama hepsini. Hepsini kontrol etme. Nasıl ağzımı yaktı bilemeyeyim diye yaptı ya. Ben ona kaç tane bileceği soru hazırlamıştım. Yalan söyleme, ağzın yanıyordur şu an.
Sıra bende.
Bilerek yapıyor. Psikolojimi bozmak için yapıyor.
Hazır mısın?
Hazırım. Oğlum çok acı, manyak mısın sen ya?
Onu sonradan geldi oğlum.
Neyin şovunu yaptın?
Bu ne lan?
Neyin şovunu yaptın?
Oo, basit bir soru geliyor. Yemeyeceksin. Hazır mısın? Hangi takımı tutuyorum ben?
Takım tutmuyorsun. Bildim.
Evet. Şimdi sen de bileceğin bir soru sorar mısın? Eşit gidelim.
Bakacağım, bilebilir misin bilemiyorum.
Allah çarpsın. İlk yediğimde çok güzel geldi. Yanmıyor gibiydim. Şu an şu dilimin altı var ya, su dolduruyor.
En sevdiğim dizi.
Hı?
En sevdiğim dizi.
Ya anasının gözü, senin on tane var.
on tane içinden söyle bir tane.
En sevdiğini biliyorum bu arada. Hayır derse net yalan söylüyor. Filmin adını hatırlamıyorum dizinin. The Witcher mıydı neydi? Negan'ın oynadığı. Negan'ın babaları kayıp.
İsmini, ismini söyle.
Adını bilmiyorum dizinin. Bildim değil mi?
Yok ama ismini bilmiyor ki.
Oha ya, o kadar da değil.
Ben anlayamadım.
Anlatıyor.
Ben de sana yumuşattım dedim ki.
Tamam o zaman internetten ismini bul söyle.
Bildim.
İsmini söylemiyor ama.
Bir dakika süren var.
Bir bak, bakmana izin veriyoruz.
Bir dakika süresi var.
Şu an neyin saçmalığını yapıyorsun?
Saçmalama ya.
İnternetten bakmana izin vermişiz.
Ben ne yazacağım da bulacağım? Negan'ın baba olduğu rol mü yazayım?
Negan'ı ya, Negan'ı bul.
Salak salak konuşuyorsun ya.
Negan'ı bul. Oynadığı diziyi bul hemen bulursun.
Bıdı bıdı yapma kral.
Yani bildim salak salak.
Bana ne? İlk, ilk sen saçmaladın.
İzle şimdi sen. Seyret olayı.
İlk sen saçmaladın.
Tamam.
İsmini söyleyemedin dizinin abi.
Ya boş yapma.
En azından dizinin içinden bir karakter söyleseydin, onu bile söylemedin. Supernatural dizi, dizinin içindeki karakterler Winchester'lar, Winchester'lar deseydin kabul ederdim. Ama sen Negan'ın oynadığı, baba olduğu dizi diyorsun. Negan,
Ne dedim ben? The Witcher mı ne bilmem ne demedim mi?
The Witcher dedin. Ö- öyle ayrı bir dizi var bu arada.
Aa sağ ol.
O ayrı bir dizi ama.
Pardon ben. Tamam, şu an kameranın karşısında ağladığını herkes gördü. Bildiğim halde saymadı. Şimdi seyredin. Buradaki bütün kolayları eliyorum kafamdan.
Ben de öyle yaparım.
En sevdiğim spor.
En sevdiğin spor, boks.
Yok. Ye. Bak hararetlendirme, biz ölürüz burada Sera. Bitireceksin onu, böyle bir şey yok. Hem az yiyor hem beni saymıyor hem ben kıyak geçiyorum. Böyle oyun mu olur?
Ekmek var mı?
Tabii efendim.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Benle inatlaşırsan ağzım kanasa da sesimi çıkarmam, sonuna kadar inatlaşırım.
Tamam hadi. Hadi bakalım.
Hodri meydan.
Kendi inatlaştı vallahi arkadaşlar, gördünüz. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben kıyak yaptım, o yapmadı.
O zaman ilk süt içen kaybeder.
Tamam.
Onu o zaman söyleyecektiniz. Hadi ben mi geçiyorum soruya?
Sen gerçekten adi biri olmaya başladın.
En sevmediğim renk.
Anasının gözü yani. Bir sürü renk var.
Bir sürü renk yok. Çok fazla renk yok.
Pembe.
Ne kadar komik.
En sevmediğim renk.
Şaka. Altın sarısı.
Hayır.
Ne?
Bir tane hakkın daha olsun hadi.
Siyah.
Kahverengi.
Ya ne alaka? Ne alaka?
Bak turuncu, turuncu desen de kabul edecektim.
Ben nasıl bileyim?
En giymediğim, sevmediğim iki, bak iki hak verdim. Ye lan. Hatta bana bir soru sor, o sırada ben de yiyeyim bir tane, canım çekti.
Sarıyor.
Bir de kıyak yapmış gibi gösteriyor ya, iki hak verdim diye. Yüz bin tane renk var.
Altın sarısı ne ya? Sarı deseydin bari ama sarı üstümde var. Yani suçlu hem de güçlü çene olarak. Bıdı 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 hiç susmuyor. Ağzından çıkardığını bütün tavuğu da bütün tavukların üstüne sürmezsen çok daha sevinirim.
<laughs> Onları ben yerim. Biz ne acılar gördük yiyen. Evde ekmek yoktu biz doğduğumuzda.
Burnum akıyor, burnum acıdan.
Benim de öyle oldu.
Peçete ver.
Kardeşim siz ne yaptınız? Ellerim ne kadar acı koydunuz? Ellerim turuncu kırmızı oldu ya.
Uuu.
Allah Allah.
Bu çok kötüydü, bu çok kötüydü.
Hava çekiyorsun ağzını, üflemiş gibi oluyorsun.
Sen hiç bileceğim bir şey sormadın, ben sordum.
Ulan en sevmediğim renk dedim. Sallasaydın iki hakkın vardı. Yeşil mavi deseydim tutma ihtimali vardı belki hani.
Saçmalama ya, savunun şeylere bak.
Üzerimde sarı var. Altın sarısı en sevmediğim renk diyorsun ya.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
En büyük korkum nedir?
Üç harflerden korkuyorsun. Altına sıçıyorsun.
<laughs>
Buna da yok dersen.
Aa, hayır, en büyük korkum nedir? Aa, ben bunu farklı bir şey düşünmüştüm. Görülebilecek en büyük korku olarak.
Köpek gördüm bir kaçıyor üç metre. En sevdiğim dizi kahramanı. E bunu bilirsin ama dizi bir oyuncusu yani.
Kahramanı mı? Dizi kahramanı mı?
Dizi oyuncusu yani.
Normal dizi oyuncusu. Şu lavuğun adı neydi ya? Üf, ismini mi söylettireceğim bana illa yine?
Tamam, dizideki ismini söylesen de olur.
Dizideki ismini de bilmiyorum.
Ya ne diyeceksin? Sarı bir tane lavuk vardı, mavi bir...
Ya hayır, yabancıların Kıvanç Tatlıtuğ'u.
Ya...
<laughs>
Bak böyle dedi, bak böyle cevaplar veriyor. Kabul etmemekte haklı değil miyim kanka?
Haksızsın. Bu, bu ne oluyor biliyor musunuz o zaman? Şey, sessiz sinema oluyor. Anlattığı kişiyi bilmeye çalışıyor. Ben kimim oynuyoruz ya da. Çok saçma biliyorum çünkü. Bir dakika.
Karakteri tanıtsın.
Tamam tanıtsın işte.
Karakterin adını söyleyeceğim. Vampir bir tane adam.
İyi, tatlı, aksanlı. Yoruma yazın tahmin edenler.
Diye adı.
Ya kıskanıyorsun bayağı ben onu seviyorum diye.
Adını bilmiyorum, adını.
Hadi adını söyle, biliyordun. K ile başlıyor.
Adı ne oğlum bunun?
Adamı da, adamı da buldu.
Allah Allah.
Adamın fotoğraflarını buldu. Adamın adını hala. Fotoğrafa girsen belki fotoğrafın altında adı yazıyordur. Çıldıracağım şimdi.
Yok ya.
<laughs> Ben suçlu olacağım birazdan. Adamı Google'da arattırmışım, bulmuş.
Joseph.
Joseph Morgan, dizideki adı Klaus Mikaelson.
Nasıl bildim? Çok kolaydı ya.
Çok kolaydı. Bütün internet, bütün kopya teşkilatı. Hadi sor bakalım sorunu. Hadi bakalım. Artık güzel sorular sorma vakti.
Beni en çok ne mutlu eder?
Ben.
Ama bilemedin.
Doğru mu? Ne?
Ama bir hakkın daha var.
Ne anlamda dedin?
Bir, seninle ilgili bir şey yine. Hadi kopya vereyim.
Sen, benle evlenmek.
Senin yaptığın bir şey.
Yemek yapmam sana. <laughs> Tamam.
Alkış, bildim bildim. <laughs> Hadi yeme bakalım bu tur.
Sıra bende.
Bak güzel soru sor hadi.
Yükselen burcum ne? Biliyor bunu. Konuştuk biliyorsun.
İki hakkım olsun mu? Hatırlamıyorum çünkü.
Konuştuk biliyorsun. Birinciyi söyle, ben seninkini biliyorum.
Kova.
O değil.
Neydin lan sen? Yükselenin.
Nasıl bilmiyorsun sevgilinin?
Benimki ne? Sen biliyorsun.
Bana soru olarak sorarsan söylerim.
Yok sormam, söyle.
Soru olarak sor.
Ya biliyorsun, niye sorayım?
Ben şu an niye söyleyeyim ki? Belki bilmiyorum.
Koç.
Bildi.
Yemin et. Çak.
<laughs> Çünkü biliyordun.
Evet ama unutmuştum. Fenomen olmadan önceki yaptığım meslekler.
Tantunici'de motorla, kuryelik, barmenlik, kafede garsonluk,
<laughs> Evet. Başka biliyor musun? Aslanım benim. Tam yemiyorsun yine.
pezevenklik.
Fıh. Onu söylemeyeceğiz dedik insanlara ya. Niye söylüyorsun aşkım?
Ne? Glossuma biberler yapışmış.
Bütün gün eyvah ayva yedi o. Yaladıkça dudaklarını.
En sevdiğim yemek. Yani en, yemeği en sevdiğim şey diyeyim.
Hamburger.
Nereden?
Nereden mi? <laughs> Anasının gözü bu niye böyle?
Evet.
Anlatamıyor.
Önemli olan, önemli olan hani çok sevdiğim bir yer var ya.
Burger mı?
Ha, burger bu kadardı. Yani hani zor zor bir şey değildi halbuki yani.
Yerini soruyor bir de ya Kamil seni. Bunlar bitsin. Hadi bil.
Beyefendi.
Sevgili olma tarihimiz.
Salak mısın? Bunu böyle bir videoda açıklamayacağız ki.
Ne zaman açıklayacağız?
Aa, böyle bir şey açıklamayacağız ki.
Evlenince mi ha? Doğru lan, ben bunu unutmuşum. İkimiz biliyorduk sadece. <laughs> En, izlemeyi en sevdiğim şey. Fark etmiyor. Program olur, dizi olur, bilmem ne olur.
İzlemeyi en sevdiğin şey Survivor şu an. Neden bahsediyorsun ya?
Bildin. Hadi, hadi bildin. Bir şeyden bahsetmiyorum işte.
Hani tek...
Buydu bahsettiğim şey yani. Herhangi bir Survivor, konuşanlar.
O zaman niye? Hadi bildin.
Konuşanlar diyecektim de.
Ha ama üç dört cevabı var bunun demek ki.
Dedim ya program olur, dizi olur. Duymuyor beni. Ben bilmedin demiyorum ki zaten. Sen uzatıyorsun.
Kafa karıştırıyorsun ama. Hadi e, e hadi bildin yapınca ben anlamıyorum ne olduğunu. Ben niye yiyorum ki?
<laughs> Keşke sen ya. Surat böyle bakıyor sana. <laughs> Çok iyiydi.
Kafa manipüle ediyor işte böyle beni, bak yiyeyim diye yapıyorsun.
Aldı eline. <laughs> Ben bir şey yapmıyorum ben. Video başından beri görüyorsunuzdur. Ben ne yazacağım da bulacağım?
Bana izin vermişsin.
Negan'ın baba olduğu rol mü yazayım?
Negan'ı ya, Negan'ı bul, Negan'ı bul oyna.
Salak salak konuşuyorsun ya.
Ailemde en düşkün olduğum kişi.
Ayaz. Bildim.
Tamam.
Hainlik ama bu.
Niye?
Yazık değil mi senin öbür kardeşlerine?
Tamam.
Ana baba yazık değil mi?
Ya onları, onları da seviyorum da şimdi şöyle bir şey var. Babaannem hayattayken Ayaz'a da yazıktı.
Şaka şaka.
Çünkü babaannem hayattayken babaanneme en çok düşkündüm yani.
<laughs> Ya sen... Şerefsiz ya. Arkadaşlar gün, güncelleme geldi.
Şimdi bir soru soracağım. Kaybeden bütün acılı tavukları yiyecek.
Eyvah. Sor.
En son ne zaman tartıştınız?
Şimdi <laughs> en son ne zaman? Büyük tartışma mı yani?
Evet, büyük tartışma.
Normal. Küçük tartışmalar oluyor çünkü.
Hatırlamaya çalış.
Tarih mi vereceğiz şimdi biz?
Ha, şu, şu günkü şu olay diyebilirsin de.
Dur.
İlk bilen kazanır.
Ben buldum. Telefondaki olur mu? En son konuşmuştuk ya.
Hmm, olur evet, yendin ya.
Ben bildim.
Biz genelde arkadaşlar yüz yüze çok tartışmayız. WhatsApp'tan tartışırız.
Ya oluyor ama bu son dönemlerde gerçekten yüz yüze hani biraz öncekiler gibi falan fikir ayrılığı oluyor ama bir saniye sonra işte hiç biraz önceki bir şey olmamış gibiyiz.
Aynen. Ya o tartışma değil zaten. O anlık bir şey, o geçer.
Evet ya yok günlük, günlük hayatta da böyle fikir ayrılığı bir oluyor, bir, bir alevlenme hemen sönüyor.
O normal arkadaşlar içinde de oluyor.
Onun haricinde onun haricinde de çok uzun süredir gerçekten biz de bunu konuştuk. Kavga tartışmamız yok. Bir tek benim hatırladığım o WhatsApp'tan olan var.
WhatsApp'tan olmuştu. Çak, iyi bildin.
O kadar.
Sen adisin.
Sen hepsini yiyorsun ama bir tane yesem mi ben de?
Ye, yiyebilirsin, yardım edebilir. Bu ne oğlum? iki, dört, altı, sekiz, yedi.
Ben çok az yedim herhalde. Ben bu arada acıyı az koysaymışsınız o kadar güzel olacakmış ki.
Başlıyorum.
Ama acıyı çok koymuşlar. Ben şu acısız yerinden bir iki tane ısırıp gideceğim. Çünkü bunu bugün yeterli.
Bir ara bir tane yer misin? Atakan ebeni.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Aa! Allah belamı versin, yediğim en acısıydı. Üstü. Bir git kapat kamerayı. Gel lan buraya.
Şunu yiyeceksin.
<laughs> Ver bir tane de ben vereyim.
But versene, şunu ver, but ver.
Bunu yiyeceksin bunu.
Kanat sevmiyorum.
Isır ısır buradan ısır. Oğlum ne alaka, ikisi de aynı tavuk.
Kanat sevilmez mi ya?
Onda acı yok, onda acı yok, onu verme.
Birader bunu yer misin? Benim ağzım. <gasps> Aa!
Bir tane versene, merak ettim.
Al al.
Ha, bekle bakayım.
Şunu ver ya, şunu ver, şunu al, şunu şu
Acısını ver, kırmızı olanları.
Şuradan ısıracağım.
tarafından ye, acılı tarafından.
Allah'ım yardım et. Kaybetti.
Video bitti ki abi.
Bitmedi bitmedi, kaybettin.
<laughs> Şu an kaybetti.
Kaybetti, kaybetti değil mi?
Hayır, o sütü kaybetti.
Tamam, sonuçta kaybetti. Ben kazandım.
İyi de video bitti. Ben videonun kazananıyım.
Nasıl?
Bırakın da süt içeyim.
Ben Sivaslıyım, biliyor
Ya Sivas'ına başlatma oğlum.
Olabilir aslında.
Keyif için yedim bir taneyi zaten.
Buna acısız denk geldi kesin bak. Neyse ben cezamı devam.
Bazılarının kenarında acı, acı kalmamış.
Seni çok andım bugün.
Bak bak kusmaya gidiyor ya. <laughs> Çok acıydı ya. Biraz acısı az olsa çok lezzetli olacak ama bazıları inanılmaz acı.
Evet.
Arkadaşlar Adem'in kanalına abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Sağda ve solda Adem'in ve benim Instagram hesaplarımız var.
<laughs>
Hala abone olmadıysanız benim kanalımda aşağıda bir yerde etiketli olacak. Oraya abone olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınız. <laughs> Ben bir motor gibi şu an <laughs> hiç es vermeden. Adem çok fazla keyif almadı. Ben de biraz keyif aldım.
Değil mi?
Adem'in acılarıyla birlikte videoyu kapatıyorum. Bu çocuğu su da bu çocuğa su vermek isteyen herkes videoya bir like atsın bakayım.
Bu tarz gelmesini istemiyorsanız istemeyin bence.
Sana şu haldeyken sen su vermek isteyen herkes videoya bir like atsın bakalım kaç kişi seni seviyor. Bak kameraman şu an kıpkırmızı oldu yediği tavukla. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Artık video bittiğine göre süt içeyim mi? Birazcık ağzım rahatlasın.
İç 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 iç.
Kapatıyorum.
Kapat.
Çok acı ya.
<laughs> Yine kaçtı. Yürü git lan. Çok kötüyüm.